Çıta nerede olacak? Daha yirmi üç yaşında olduğunu da hatırlatalım.
Ee, şöyle, e, ben daha önce bunu çok söyledim aslında. Böyle somut hedefler koyunca, e, mesela o hafta işte Grand Slam'de atıyorum bir seri başını çekiyorsun ve o seri başı o gün çok iyi oynuyor. Senin de çok iyi oynamana rağmen o senden daha iyi oynuyor ve kaybediyorsun. Bu sefer de Aa, ben o üçüncü tur, dördüncü tur he- e, hedefimi başaramadım. Yani ben başarısızım gibi bir algı, yani kendinden de etraftan da böyle bir algı oluyor. O yüzden böyle somut hedefler, ya şurada ikinci hafta göreceğim, şurada e, işte e, bütün Grand Slam'lerde ikinci hafta göreceğim, seri başlarını yeneceğim, ilk yirmiye gireceğim. Yani böyle hedefler koymamaya çalışıyorum kendime. Tabii ki hayallerim var, bu yanlış anlaşılmasın. Ee, ama böyle somut hedefler koyduğumda hani belki ben Aralık derim, bu Şubat olur. Başka bir şey derim, başka bir turnuva olur. Ee, o yüzden böyle net, keskin, somut hedefler koymuyorum. Yani çok aslında belki klişe ama hani dün, bugün dünden böyle ufacık bile olsa bir şey daha iyi yapsam artıdayım aslında. E, dediğiniz gibi yirmi üç yaşındayım. E, umuyorum kariyerimde daha uzun yıllar var. Basit basit il- ilerlemek istiyorum.